İYİ Parti'den ayrılan Yavuz Ağıralioğlu, A Parti'yi mevcut siyasi partilerin milliyetçilik anlayışının yetersiz olduğunu vurgulayarak kurduğunu dile getirmişti. Bu sözün üzerine İYİ Parti'nin milliyetçilik anlayışı Ağıralioğlu'nun dediği gibi yetersiz mi? Sizler yeni açılan partiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi değerli arkadaşlar, herkes bir siyasi parti kurabilir. Yani bizim kanundaki gereklilikleri yerine getiren herkes bir siyasi parti kurabilir. Siyasi parti kurduktan sonra da milletimiz gönlünde kendisine yer edinme için de bir takım argümanlar kullanabilir. Biz Yavuz Bey'in bizim partimize karşı onu söylediğini düşünmüyorum. Öyle bir şey yaptıysa eğer bizim partinin milliyetçilik anlayışına onlarınkinin zekatı yetmez. Onun için ben düşünmüyorum o kime söyledi, niye söyledi. Bizim de zaten şeyimiz değil. Yani kendisiyle bizim alıp vermediğimiz yok.
Teşekkürler.